Ay içmeyeceğim çay ya. İçmeyeceğim çay. <gasps> Bardağı kırdık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün My Town Home oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız o zaman video açalım.
Evet, şimdi bu çocuğu bir silelim. Bence ablasını koyalım onun yerine. Sen burada kal küçük çocuk. Güzel. Evet, ablası burada makyaj yapsın bence. Bu abla gibi değil mi gerçekten? Ha, evet abla gibi. Bak ayıcık var burada. <laughs> Annesi çağırıyormuş şakadan. Tamam mı anne, geliyorum geliyorum. Makyaj yapmam lazım. Oo, ne kadar güzelmiş bu. <laughs> Şimdi o zaman ne yapalım? Bir de allık sürelim değil mi? Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada <laughs> annesiyle babasının evlilik fotoğrafı varmış. Ne kadar da güzel. Evet, hangi ruju sürebilirsin sen? Bakıyorum sana hangisi yakışır. Ay, kahverengi ruj hiç yakışmadı. Ay, sana hiçbir ruj yakışmıyor. Üzgünüm. Al, şunu al. Şunu al ama bunu tak, bu çok güzel. Şimdi bakalım senin hangi <laughs> kıyafetlerin var. Şu an üstündeki bayağı tatlı. Aşırı beğendim. Çok tatlı. Güzel, tamam çok güzel. <gasps> Ne kadar güzel dans okulu. Burası kimin odası? Hiçbir fikrim yok. Neyse artık aşağı inelim. Şimdi çocuğum, senin burada ne işin var ya? Geç bakayım. Ablayı getirelim buraya. Anneyi de getirelim buraya. Evet kızım. <laughs> Evet, baba da <laughs> burada elinde şeyle. Bir de kız çocuk. Bakın ne kadar tatlı bir aile oldular. Aa, hiç erkek yok ailelerinde. <laughs> Aa, bu arada dışarıda çıkabiliyorlar. Hadi arabayla bir yere gidin. Hadi bakalım. Aa, bu çocuğun burada ne işi var ya? Sen niye geldin? Aa, bunlar ailecek gideceklerdi ne güzel. <laughs> Yalnız bu niye böyle? Arkaya git arkaya. Aa, çocuk gitti. Aha, çocuk gitti, inanmıyorum. Şimdi şu gel bakayım. Tamam. Aa, bu kimden gelmiş? İnanmıyorum. <laughs> Vay, bu arada burada saksılar varmış.
Çok güzel. Buna bunu ekeceğim. Buna bunu ekeceğim. Ve son olarak buna da bunu ekelim. Hadi. Hadi. Heh. Evet. Annesi de gelsin. Hatta annesiyle babası mı bir yere gitse? Olabilir. Ya da sadece annesi gitsin. Evet, sen eve git çocuğum. Eve git sen. Sen git bakayım, <laughs> eve git sen. Evet, annesi market alışverişine gitmeli bence. Evet, gel bakayım. Bakın ne kadar tatlı oldu. Evet, anneyi yine kaybettim. <laughs> Bravo bana gerçekten. Al işte ya, yine gitmesi gerekiyor. Heh. Şimdi yine çağıralım arabayı. Şunu da ön planda tutalım. Tamam, hadi bakayım git. Gitti, güzel. Annesi gitti şu an. Artık biz de eve gidelim. <laughs> Şimdi şakadan annesi de gelmiş diye varsayalım. Ya da bunun annesi markete gitti ya. Ne geliyor annesi? Ha. Evet, annesi misafirliğe falan gitmiş işte. Bir yerlere gitmiş, ne bileyim ben. Şimdi bebeği oturt bakalım. Ya da babası işe gitsin bence. Evet evet. Babası işe gitsin, annesi geri gel. Annesi geri gel. Şimdi evet. Bebeğe yemek yediriyormuş. Bu ne böyle? Çok değişik gözüküyor. <gasps> Aa, boyama yapabiliyor. Evet. Ablası da ne yapsın? Ama burada da bir kalp var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane falan kalp toplamamız gerekiyormuş. Wow, bu ne böyle? Akvaryum mu? Cidden mi? <laughs> Şimdi ablası da biraz televizyon izlesin o zaman oturup. Biraz uzaktan izlesin. Çok yakından izlemesin, bir mantığı yok. Ya da sen kitap oku ya. Evet, sen kitap okumalısın. Bu ne? Oo, otomatik elektrik süpürgesi. Çok güzel. Bu ne? Mumu yakabiliyor muyuz? O perdeyi açalım. Evet, kardeşine yemek hazırlıyormuş annesi. Oo, bayağı iyi. Bakın dolapta falan. Oha, oo, yok ama artık mutfağa bakar mısınız ne kadar geniş. Şimdi kendisine bir çay yapsın.
Şunu dolduramıyor muyum? Ya bir git. Bir git. Lütfen. Ya neyse şurası da olur. Fark etmez. Ay içmeyeceğim çay ya. İçmeyeceğim çay. <gasps> Bardağı kırdık. Ay bardak kırıldı. <laughs> İnanmıyorum, ben böyle bir şey görmedim. Neyse hadi bakalım. Bir şeyler yapalım. Kızlarıma bir şey yapmam gerekiyor. Ne yapsam? Kahvaltı gevreği yapacağım. Ne oldu? Doldurduk. Yeter bu kadar. Şimdi bunu geri asalım buraya. Gerçekten çok sinir bozucu. Şimdi süt alalım bakalım. Güzel çilekli süt dolduralım kasemizi. Şimdi şakadan annesi gelmiş diye varsayalım. Ya da bunun annesi markete gitti ya. Niye geliyor annesi? Ha. Evet, annesi misafirliğe falan gitmiş işte. Bir yerlere gitmiş, ne bileyim ben. Şimdi bebeği oturt bakalım. Ya da babası işe gitsin bence. Evet evet. Babası işe gitsin, annesi geri gel. Annesi geri gel. Şimdi evet. Bebeğe yemek yediriyormuş. Bu ne böyle? Çok değişik gözüküyor. Aa, boyama yapabiliyor. Evet. Ablası da ne yapsın? Ama burada da bir kalp var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane falan kalp toplamamız gerekiyormuş. Wow, bu ne böyle? Akvaryum mu? Cidden mi? <laughs> Şimdi ablası da biraz televizyon izlesin o zaman oturup. Biraz uzaktan izlesin. Çok yakından izlemesin, bir mantığı yok.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Var ya, beğenmişsiniz. Gelin abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.